Saadet Partisi Van İl Başkanı Özay İlhan da haftalık basın açıklaması düzenledi. Haftalık basın açıklamasının da konusu Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın Van'a gelişiyle ilgiliydi. Ee, ve Van'ın sorunlarına dikkat çeken e, İlhan e, bu sorunlara çözüm bulunmasını istedi. İşte o detayları istiyoruz.
Saadet Partisi Van İl Başkanlığı olarak bu haftaki gündemimiz Cumhurbaşkanımızın Van ziyareti.
Saadet Partisi Van İl Başkanı Özay İlhan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Van'a ziyaretiyle ilgili konuştu.
Van sosyoekonomik gelişmişlik sıralamasında yetmiş beşinci sırada yer alan her üç Sayın Cumhurbaşkanımız yarın ilimize teşrif edecekler. Bizler de Saadet Partisi Van İl Başkanlığı olarak kendilerine hizmetlerinin son yılında gider ayak ilimize faydalı olması açısından bazı taleplere iletmekle mükellefiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza tavsiyemizdir. Kapıköy sınır kapısı yirmi dört saat açık tutularak ticareti legal olan her malın alınıp satılmasının derhal önünün açılması talimatını vermesi en büyük beklentimizdir. Van-Şırnak yolunun ivedilikle tamamlanması konusunda gerekli talimatı vermesi en büyük dileklerimizdendir. Van çevre yolunu hiçbir vatandaşı mağdur etmeden tamamlatması konusunda gerekli talimatı vereceğini umuyoruz. Van Dışişleri Bakanlığı'nın Van'da yurtiçi temsilciliği ve İran Konsolosluğu açılması konusunda Sayın Cumhurbaşkanımızın talimat vermesi beklentimizdir. Van'ın uçak probleminin çözülmesi, uçak sefer sayılarının arttırılması, farklı destinasyonların açılması konusunda Cumhurbaşkanımızdan gerekli talimatların verilmesi bütün vatandaşlarımızın beklentisidir.
Başkan İlhan düzenlediği basın toplantısında kameraların karşısına geçti. Van'ın sorunları olduğunu belirten İlhan, bu sorunları Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ilettiklerini söyledi.
Sağlık konusunda birçok vatandaşımız Erzurum'a, Diyarbakır'a, Ankara'ya, İstanbul'a, İzmir'e, Mersin'e, farklı şehirlere hasta götürmektedir. Bu anlamda da bu eksikliğin kapatılması konusunda Sayın Cumhurbaşkanımızdan gerekli talimatlara, gerekli mercileri vermesi konusunda beklentimiz büyüktür. Evet, Van'da otuz binden fazla ailenin su parası yüzünden icralık olduğu konusunu Sayın Cumhurbaşkanımıza iletiyoruz. Gerekli kurum ve kuruluşlara, başta Vas-, e, Van Büyükşehir Belediyesi'ne ve VASKİ'ye bu konuda talimat vererek su paralarının silinmesi ve ekonomik olarak su parası ödemeyecek ailelerin bundan sonra belli miktarda suya ücretsiz verilmesi konusunda talimat vermesi beklentilerimizin başında gelmektedir.